Kış soğuk yüzünü etkili göstermedi, mağazalarda sezon sonu indirimine gitti. İlgilenenlere duyurulur. Kış sezonu indirimleri her türlü kıyafetlerde var. Dudak uçuklatıcı indirimler yapan mağazalara vatandaşların ilgisi de yoğun. Vatandaşlara hizmet, ucuzluk ve kalite konusunda her türlü imkanı sunan mağaza sahipleri ilgiden oldukça memnunlar. Sizler için haber ekibimizde indirimler hakkında mağaza sahibi Fatih Yücetürk'ten bilgiler aldı.
Bu hafta bir değil birçok üründe indirimimiz var. Sezon sonunun yaklaşmasıyla özellikle kışlık ürünlerimizin hemen hemen hepsinde indirimimiz var. Şuradan gösterebilirim mesela 9.90'dan başlıyor. Birçok ürünümüz 14.90'a kadar devam ediyor. Kampanyalarımız bu şekilde. Bunun haricinde kışlık eteklerimiz var, 19.90'a düştü fiyatı. Özellikle kaban grubumuzda çok iddialıyız mesela. 59.90'a düştü 79.90'dan kabanlarımız. Dediğimiz gibi birçok ürün şu anda en dip fiyatlarda. Yine burada görmüş olduğumuz kabanımız var, 49.90 fiyatı. Bunun haricinde ayakkabılarımızda bayağı büyük indirimlerimiz var. Aşağı yukarı %50'ye varan indirimlerimiz şu anda mevcut. Çocuk reyonunda aynı şekilde kabanlarımız, kazaklarımız, kadife pantolonumuz hepsinde birçok indirimimiz devam etmekte. Erkek reyonumuzda da aynı şekilde. Kırşehir halkının ilgisi zaten bayağı yoğun. Bundan biz memnunuz. Kendileri de bize bunu hissettiriyor. Önümüzdeki sezonda da, yaz sezonunda da yine sürpriz fiyatlarla Kırşehir halkına hizmet vermeye devam edeceğiz.
İndirimlerimiz ne zamana kadar sürüyor?
Şu an kesin bir tarihi yok indirimlerimizin. Ama bir müddet böyle devam edecek fiyatlarımız. Yani sezonun sonuna kadar diyelim bu şekilde. Sürpriz fiyatlarımız var. Kırşehirlileri bekliyoruz.